Anne.
Efendim canım?
Babam nerede kaldı? Çok oldu gideli.
Ha öyle mi?
Evet, çok oldu.
Ha ben fark etmedim. Ama bugün e, pazar olduğu için, yani pazar günü olduğu için e, bakkallar kapalıdır çoğunlukla. O yüzden babanız açık bakkal aramak için uzağa gitmiştir. En uzaktakine.
Çok çok uzak mı?
Evet, evet oğlum. Çok çok uzaktakine. Ama siz isterseniz başlayın. Ben koyayım mı size ıspanak, yer misiniz? Ha?
Ben babamı bekleyeceğim.
Tamam, peki. Böyle masada oturup beklemeyin. İsterseniz oyun falan oynayın. Babanız gelince beraber yeriz. Hı?
Gel Doruk'cum. Biz odamıza gidelim. Kitap alıp inelim. Burada okuruz babamızı beklerken.
Hı. Güzel fikir. Öyle yapın. Aferin. Allah'ım ne olur bir şey olmasın lütfen. Lütfen. Hah.
Anne?
Efendim canım. Ben tokamı arıyordum da saçımı toplamak için bulamadım. Gördün mü tokamı?
Hayır.
Hı, nerede acaba? Teşekkür ederim kızım.
Doruk getiriyor kitapları.
İyi. İyi akıl ettin sen bu kitap işini. Aferin sana.
Anne.
Efendim canım.
Babama bir şey mi oldu?
Hayır kızım. Bir şey olmadı babana. Herhalde bir sürü şey aldı. O yüzden böyle uzun süre oldu. Gelir birazdan. Sen merak etme, tamam mı? Gel bakayım.
Anne,
Efendim?
ben kitap okumak istemiyorum. Ama Nisan hep okuyor. Benim karnım çok acıktı. Çok çok acıktı.
Tamam kızım. Sonra okursunuz kitabı. Ben şimdi ıspanağı ısıtayım, yiyelim. Babanız gelince onu da ısıtırım, o da yer. Ama önce bir tuvalete gireceğim, tamam mı?
Babam geldi. Anne ben çıkıyorum, babam geldi.
Doruk! Anne! Anne!
Anne. Anne.
Hadi kızım geçir kolunu. Hadi.
Anne. Anne.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Anne. Anne.
Baban nerede?
Ben de ona aynı soruyu soracağım. Sarp Çeşmeli nerede? Bulun o adamı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.